Kaza Manisa'da gerçekleşiyor. Murat 131 ile tam olarak markasını, modelini teşhis edemediğim bir pick-up'ın karşılaşması. Murat 131 ikiye ayrılmış. Sadece Murat 131 olduğunu anlıyoruz arabanın son kalan haline bakınca. Pick-up hala tek parça ve bütün hava yastıkları açılmış bir şekilde en azından içindeki canlıyı muhafaza edebileceğini gösteriyor. Burada görüyoruz ki parası olan yaşıyor, parası olmayan ikiye ayrılıyor. Bir de Murat'ın içinde sanırım 5-6 kişi varmış. O 5 ölü 6 yaralı var yazıyor eğer bu haber doğruysa. Toplamda 11 kişi olması için zaten birinin içinde 5, birinin içinde 6 kişi olması lazım mantıken. Herhalde yaralılar pick-up'ta, ölüler de Murat 131'in içindeydi diye düşünüyorum. Kaza aynı zamanda Salihli'deki ölüm kavşağı diye bilinen bir yerde olmuş. Demek ki kavşakta da sıkıntı var. Sadece arabada değil. Yolun kendisi de demek ki problemli bir yol. O şöyle bir yorum yapmışlar arabayla ilgili vergilerle alakalı. Araba alırken iki araba bir devlete vermen gerekiyor, yoksa Murat 131'e razı olup bir canı devlete veriyorsun. Yani maalesef. Bazıları limuzine biniyor, bazıları 131'e biniyor. Ya da bazıları Audi A8 Long'a biniyor mesela. Kimdi o? A8 Long'a binen. Ha bir de bu 131'i yalnız şey yapmışlar, tavanını falan kesmişler, modifiye etmişler falan filan. Yani çöpün çöpü olan arabayı bir de revize etmişler, parçalayıp birleştirmişler. Neyse, pick-up'takilere bir şey olmamış en azından.
Verilmiş sadakaları varmış. Allah korumuş onları çünkü.